Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Karizmatik oyuncumuzun çekimler sırasında paylaştığı özel kamera arkası görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.